Evet arkadaşlar. Bugün bir şey yapacağız. Durun bir dakika. Evet.
Dikkat et.
Bakın. Duydunuz mu? Bir dakika. Şimdi bütün mermileri bitireceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, kulağımız çınlıyor şu an. Tabancalar patlasın. Son iki mermim. Hep barut koktu. Arkadaşlar bunu sakın yedi yaşında değilsiniz almayın. altı yaşından küçükler alamaz. Eğer beş yaşındaysanız almayın. altı ve yedi yaşın, yaşındaysanız alın. Mermi bitti. Evet, mermi bitti. Kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.